Herkese selam. Bugün kalktık, kahvaltımızı yaptık. Dün çok yorulmuşuz. O yüzden Hüseyin sağ olsun yine nöbetleşe uyuttuk birbirimizi. <laughs> Şimdi çocuklar oyun oynuyor, arkada gözüküyor zaten, şuradalar. Güneş var, çok güzel gözüküyor hava. Ama bugün bir plan yok, evdeyiz. Ama birazdan çocukları giydirip bir dışarı çıkaracağım. Yürüyüş yaparız. Öyle onları da çekerim birazdan. Kahvaltıda da dünden kalan şeyleri yedik. Yani malum kalan şeyler ya ziyan olacak ya yenecek. Onları ısıttım tekrar. Bir tabak yaptım, öyle yedik.
Burada bekliyor tamam.
Şimdi çocukların karnı tok.
Burası park.
Tekrar acıkana kadar böyle oyun oynarlar. Öyle.
Bum bum. Ben araba sürüyorum. Bum bum bum. Annesi, anne sana katlayacak.
Çamaşırlar da beni bekliyor. Katlanacaklar. Şurası da dolu. Komple. Hepsi yıkanması gerekiyor.
Oluyor sana o. O filmlerde gibi yapalım. Kurda bize hediye versin.
Dışarı çıktık şimdi. Ali ile sana önden koşuyorlar zaten. Şöyle. Onlar gitti. Biraz yürüyüş yapacağız. Hava güzel, yedi derece falan. Bakalım neler yaşayacağız. Halamızı almaya geldik.
Tamam. Üstünde pony var.
Bonnie'yi gördük. Bonnie.
Pony.
Bonnie. Ali şimdiden yoruldun mu anneciğim? Daha yeni çıktık. Daha yeni çıktık. Halamızı aldık.
Evet anne.
Yürüyoruz. Sena halanın elini tutar mısın?
Anne güneşte gözüm kapanıyor. Güneşte gözüm hepsi dönüyor.
Orman yoluna gideceğiz şimdi. Anneciğim ama güneş iyidir. Gelsin yüzüne gözüne.
O zaman kapatıyorum ben yüzümü.
He. Selam at.
Az bana at dedi.
Ben at dedim. Evet, at gel. Ata geliyoruz dedim.
Çok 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 ne olan oluyor.
Unuttun mu? Yasakmış, öyle yazıyor.
Aa çok yak.
Gelemiyor bizimkiler. Arkada kaldılar.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack.
Şurası Hüseyin'in bana evlenme teklif ettiği yer.
Benim de evet dediğim yer. <laughs> Eve geldik, şimdi saat bir oldu.
Evet.
<laughs> Bir buçuk saat falan yürümüşüz.
Anne. Anne. Anne.
Çocuklar acıktı.
Anne ben brokoli seviyorum.
Evet ya da öyle olmuş.
Brokoli kim?
Brokoli mi? Brokoli de yaparız sana.
Nasıl olmuş ki brokoli?
Brokoli mi?
Brokoli nasıl oluyor ki?
Yaparım anneciğim.
Brokoli.
Kardeş kardeş diyor.
Brokoli de yaparım, olur. Aleyla Sena'ya hızlıdan bir makarna yoğurtla beraber, yanına da üzüm suyu. Ben de içiyorum üzüm suyundan.
Gel mi çekeceğim?
Edi'yi göstermeyi unuttuk. Edi de burada. Birazdan Edi'yi de dışarı çıkarmam lazım. Bir de Edi'yi gezdireceğim.
Bu düştü.
beş dakikaya geleceğiz, tamam mı Edi'ciğim?
Tamam mı Ediciğim?
Bu kadar. Edi'yi çıkardım ve dışarıda bana bir paket geldiğini gördüm. Aldım getirdim. Hadi bakalım ne geldi, ne çıkacak içinden. Aa, buldum. Kamerayı arabada takabilmek için bir aparat aldım. Böyle bir şey. Bunu arabada vakumlu cama takacağım. Şu şekilde kapanacak. Sabitlerim tabi. Buraya da kamera geliyor. Bakalım nasıl kullanacağız. Takınca da gösteririm. Biz güneşi görüp yine dışarı çıktık. Bu sefer kendi bahçemize geldik. Burada çocuklar oyun oynayacak. Birazcık enerjilerini atsınlar yine.
Sırıyorum. Bak.
<laughs> Hediye de mont giydirdim.
Ben de.
Biraz koşsun buralarda.
Anne bir sarıtılmasın. Ben zaten sarılamıyorum anne. Anne sana bak. Şöyle duracaksın. Edi. Ben kayacağım. Anne okulda da böyle kayabilir vardı.
Evet anneciğim.
Sen de kayıyorsun anne. Evet anne. Ben de bak okulda mı yapmak anne?
Eve girdik. Bir saattir dışarıdaydık. Şimdi çocuklar oturuyor. Televizyon açtık. Ali, Edi'nin patilerini yıkadık önce. Çünkü bayağı çamur olmuştu. Kirlenmişti. Şimdi televizyon izliyorlar. Onlar televizyon izlerken ben yemek hazırlayacağım. Balık almıştık. Balık pişirmek istiyorum. Yanına ne yapayım bilmiyorum henüz. Hadi mutfağa gidelim. Önce patatesleri böyle üçgen kestim. Şimdi burada yağda kızartıyorum. Çok güzel oluyor böyle kıtır kıtır. Ve balık var. Balıkları da beş dakika burada önlü arkalı kızartacağım. Çok minik zeytinyağında kızartacağım. Ve salatamız. Balığın yanında böyle salataya ben bayılıyorum. O kadar.
Bizimsi bir şey.
No. Evet. Anneciğim bunu kullanıyor mu o?
Ketçap mı istiyorsun?
Hı hı.
Evet, giyebilirsin.
Ketçap üstü.
Beğendi mi balığı kızım? Ali'cim sen de patatesi mi beğendin oğlum?
Hmm.
Hazır çocuklar da yok. Edi'nin bu tuvaletini yaptığı zaman poşetleri var dışarıda. Böyle toplayıp onu çöpe atıyoruz poşetin içine. Onlardan çok az kaldı. İki rulo falan kaldı. Onu sipariş etmem gerekiyor. Hemen onu sipariş edeceğim. Ee, Amazon'dan sipariş ediyorum onu. Tekrar bunu alacağım. Bunlar çok güzel. Böyle küçük küçük. Ee, çok pratik. Ve dünyaya zarar vermiyormuş, geri dönüşümlü vesaire. Öyle. Bunu alacağım.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness.
Hoş geldin.
Hoş geldin. İyi misin? Güzelim ben. İyiyim. Biraz da fakat.
Şımardı. Şımarık. <laughs> Sena hoş geldin.
Hoş geldin.
Hoş bulduk demem lazım.
Hoş bulduk.
<laughs> Nasılsın?
İyiyim. İyiyim.
Ne yedin babaanne de kızım?
Pizza.
Ne?
Bir de havuçlu pizza.
Ne kadar güzel şeyler varmış.
Bir de mantarlı.
Hmm, leka.
Yağmur başladı. Sen yedi buçuk bak. Sana bak. Yağmur yağmamış. Baksana yedi buçuk yağmur yağmış. Bak yağmur yağıyormuş. Nerede?
Günaydın, bugün cumartesi kahvaltımızı falan ettik. Saat zaten on iki, artık öğlen oldu. Zara'nın diğer şeyi geldi. Bence yine köpek yatağı. Öbürünü iade edip bunu sipariş etmiştim ama çok hızlı geldi yani, eğer köpek yatağıysa. Değilse de ne aldığımı bilmiyorum. Gerçekten. Sürpriz aşkım. Kutu senin olsun.
Evet.
<laughs> Kedi ya, kutuyla oynayacak.
Bunu ev yapacağım.
Kesinlikle bu daha güzel, daha küçük. Daha Edi'ye göre.
Sana
Bunu beğendim. Edi gel.
Sen araba.
Yani o kadar aşırı büyük bir fark yok ama yine de güzel göstereceğim şimdi. <laughs> Ali de kendine ev yaptı. Bu da Ali'nin evi. <laughs> Ali senin evin mi oldu? Edi gel, bu senin evin, gel. Ve iyi haber, bence Edi yatağını benimseyecek. Otur Edi. Aferin sana. Akıllı ya, akıllı ya. Sen hep söz dinliyorsun ya. Ay sevdi bence yatağını. Ya aşırı büyük bir fark yok. Galiba beş ya da on santim falan ama yine de bayağı fark etti. Ali Bey'e bakın. Ali ne yapıyorsun anneciğim? Yok oldun.
Tiyatro.
Tiyatro mu?
Sen annesi izleyeceksin.
Şu saçların da bir uzamadı Ali. İzleyeyim aşkım.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz, hoş bulduk. Kapıyı kapat, ben kapıyı çalayım. Tık tık yapacağım.
Tamam.
Hayır hayır, bunu bunu aşkım, bunun kapısını. İçine gir.
Tamam.
Hadi gir. <laughs> Kapat.
Ben yapıyorum.
Tamam. Şimdi ben kapıyı çalacağım. <laughs> Yok, sığdı içine.
Hadi çalın.
Tamam. Tık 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 tık.
Merhaba, hoş geldin.
Merhaba. Hoş bulduk.
Ne oldu? Ben evime gitmem. Yağmur yağıyor, çabuk.
Gelebilir miyim ben de?
Evet, ama sen büyük. Ben...
Ben sığmam ki.
Evet, şaka dedim. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Benim uykum da var.
Şimdi biz yola çıktık.
Sen
Alışverişe gidiyoruz ama bu sefer e, market alışverişi tarzı değil de daha değişik. Deterjan falan eksikti. Neyse. Şu kamerayı şimdi arabaya <laughs> takmak için aparat taktım ama sadece şu tarafı oldu. Sen görüyor musun yan aynayı?
Görüyorum.
Bir baksana.
Gerekmiyor.
<laughs> Gerçekten. Neyse göstereyim size şimdi ama başka tür takma seçeneğim yoktu. Gerçekten çok zor bir yer kararı verdim. Bunu çekmem lazım ya, göstereceğim. Öyle hava bir garip. <laughs> Sıcak mı, soğuk mu, yağmur mu yağacak gerçekten hiç bilmiyorum. Öyle şimdi gidiyoruz. Biraz çocukları oyalarız hem de. Park yeri de buluruz umarım.
Ali Sena park bulursanız haber verin.
Tamam.
Kameramı yeri çok güzel göstereceğim.
Tamam mı? Bakın.
Tamam.
İşte bu aparat, bunu göstermiştim.
Baba.
Efendim kızım.
Oradaydı hani ben gel.
Aa bak.
Buraya taktım.
Bak orada varmış.
Yani sağlam bayağı.
Orada varmış ama başkası park etmeden gelmemiz lazım.
Şöyle de çıkıyor. Şöyle de çıkıyor. İstediğim yere yine takabilirim ama gerçekten bir tek buraya olur gibi geliyor bana.
Başkası görmeden bizim park etmemiz lazım.
Şuraya da deneyebilirim. İnşallah bu tarafa da olur.
O sen Allah.
Ama bu tarafa bir türlü ayarlayamadım hani kamera bize bakacak şekilde.
O zaman başka aramamız lazım.
O sen Allah.
Başka aramamız gerekir.
Burada baba. Burada baba.
Nerede kızım?
Şurada.
Park yeri arıyoruz ailecek.
Tamam.
Basılırsın.
Tamam siz.
Başarırsın babası, hadi.
Tamam.
Hadi baba başaracaksın.
<laughs> Tamam sen dediğin öyle. Sen, sen de mi orayı gösterdin?
Orayı gözledim, sen artık oraya gidemeyeceksin.
Park yeri arıyoruz.
Niye gidemeyeceğim anne?
Orada.
Hadi be.
Burası sanıldığının aksine A V M değil, açık hava. Yani şurası falan şu an kapalı ama aslında şu tarafta şuralar üstler açık.
Efendim. Buyurun.
Tabi burada gelince çocuklar buna bindi var. <laughs> Güzellik sivilce. Neyse. Çocuklar bunlara bindikten sonra devam ederiz artık. Alışverişimi de daha sonra yaparım.
Bu nedir?
Geldik. Önce bir H and M'e girdik. Değil mi Ali?
Hı hı.
Çocuk reyonuna doğru gidiyoruz. Bakalım neler varmış.
Seçebilir
Bakacağız.
Şu Spiderman.
Sena'nın müthiş ısrarları sonucu bunu aldık. Değil mi Sena?
Hı hı.
Çok mu istedin?
Evet.
Evet. Bunu istedi hanımefendi. Buyur.
Bir de poşete koyalım.
Hadi. Tam poşete koyalım.
Hadi. Ben
Bulaşık makinesinde tabletin aksine ben hep bunu kullanıyorum.
Sakın ben poşetin koyma.
Görümcemden öğrenmiştim. Çok da uygun bir fiyatı var. Sepet.
Anneciğim bak bu yeni.
Ali yoruldun mu? <laughs> Acıktılar. Şimdi bretzel alacağız şuradan ama çok dolu sıra var.
Kızım yardım mı ediyorsun?
Sena aldığı elbiseyi kesinlikle bırakmıyor. Kesinlikle yani.
Danach, äh, ich hätte gern fünf normale Brezel, aber drei und eins, eins.
Bu bana.
Aa, bitte. Ben o kadar istemiyorum.
Das sind drei, ja?
Ben o kadar istemiyorum bitte.
Ne istiyorsun? Hangisinden istiyorsun?
Bunu ben yiyeceğim.
Hangi sen istiyorsun? Sena.
Ha? Bir sos işte burada. Bir sos.
Arabaya bindik. <laughs> Şükür. Ben bunu aldım. Bu böyle peynirli bir bretzel.
Teşekkür ederim fazla gerektiğin için.
Bir şey değil anneciğim. Çocuklara normal aldık.
Anneciğim, anneciğim, bunu tutamıyorum.
Ben bunu seviyorum. Hı. Hmm.
Sen bunu tut, sonra yerim bundan.
Hüseyin Bey kendine almadı, yemeyeceğim dedi. E şimdi benimkini yiyor.
Yemiyorum. Bir kere ısırmak isterim. Hatta bir kere daha ısırayım, daha istemeyeceğim.
Hayır, ısırtırmayacağım sana.
Ya bir...
Alsaydın kendine.
Tamam da bir kere istemeyeceğim bir daha. Ver.
I-ı.
Bak bir kere ısırayım, rahat edeceksin.
Vermem.
Benim.
Verir misin?
Alsaydın.
Ya bir kere diyorum sana ya.
Baba al.
Vermeyeceğim.
Vermiyor ki.
Ben sana veriyorum.
Aa, teşekkür ederim. Ver.
Sena veriyor.
Aa kızım teşekkür ederim. Hmm.
Mutlu musun? Mutlu musun?
Baba elini ver.
Paylaşınca daha güzel oluyor.
Baba elini ver.
Paylaşmak güzeldir.
Çok mutluyum. Aferin kızım.
Geldik. Kamerayı çok kötü takmışım. Ay ne yapıyorsun?
Ayakları yanlış verme. Sen.
Hadi kapıyı aç da inelim. Bası kilitleri açar mısın?
Hı hı.
Canım kaynanacığım ekmek yapmış. Mis. Yedin mi ekmeği?
İyi, daha yemedim ama e, sürpriz yapıp gelmesek annem tek başına yağ, yağ dolduracaktı içine. Yiyecekti ama yakaladık annemi. Şimdi biz dolduracağız yağları.
Oo, ekmek çıkıyor. Ekmek çıkıyor. Mis. Kaynanam çocuklara yoğurt çorbası yaptı. Ben de ona kahve yapıyorum. Kahve içeceğiz karşılıklı.
Baba bana iyi dedi.
Çorba sana çok iyi gelir. İç bakayım nasıl içiyorsun. Oh çok güzel. Hala sana bir de smoothie getirmiş.
Hı hı hı.
Hadi evimize gidelim. Efendim. Yo, ayakkabıları vardı.
Gel. Ne? Aşkım gelmiyor.
Gel.
Ha geldi. Çocuklar şeyini gördü ya.
Hmm.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite.
Sen hemen Aferin.
Yemeğimizi de yedik. <laughs> Akşam yemeğimizi yedik.
<laughs> Ali yavaş yavaş.
Herkes şu an kendi keyfinde.
Yavaş Ali.
Saat altı buçuğa geliyor. Edi'yi dışarı çıkarmam gerekiyor. Biraz Edi'yi gezdireceğim. Sonra çocukları yatırız.
Yavaş yavaş.
Gün bizim için bitti sayılır.
Git.
Bize yine paket geldi.
Kırdı.
Ben seni çok seviyorum.
Bu ev sana.
Paketimizi açalım.
Anne ben beğenmedim ev.
Aa, bu gelmiş.
Anne.
Edi'nin Aksının şeysi. Ona e, yani dışarıda işini hallettiği zaman şöyle küçücük poşet. Bunu ben yanımda taşıyorum. Tasmasını da takmaya ver, odaklamadı.
Anneciğim göster içinde ne var?
Heh. Böyle küçük bir şey. Torbasını <laughs> çıkarıyorum. Bunu alıp atıyoruz yani çöpe atıyoruz. Sağda solda bırakmıyoruz.
Sen anneye söyledi mi ne yapacağını? Aferin sana.
Sağda solda pisliğini bırakmıyoruz.
Akıllı kızım benim.
Hep böyle.
Bana.
<laughs> Sen böyle topluyoruz bu poşetlerle çöpe atıyoruz.
Patladı. Patladı.
Aferin sana. Ve ben bundan kaç tane aldım?
Sen mi yaptın Ali?
altı yüz yirmi tane aldım.
Hadi kapatalım, oyun oynayalım mı?
Bir tane öyle küçük şeyde on beş tane var.
Kızım kapat oyun. Ay.
Günde de iki kere yapıyor.
Ay.
Patladı.
Yani haftada bir falan değiştiriyorum böyle kocaman bir paket.
Ay, ay.
Bu bize üç ay gider. Başka ne gelmiş? Bakalım. Burada da bir şey var.
Kapat, oyun oynayalım.
Anne bu bana söylemiştin bunu değil mi?
Buradan kap, buradan kapat. Buradan kapat.
Bilmiyorum ki ben bunu ben sipariş...
Anne ay, ay.
Ay kapat, ben saklanacağım. Hemen kapat.
He, ne geldiğini şimdi anladım.
Kızım. Yok kapat, kapatın da ben saklanayım.
Unuttum ben bunu sipariş ettiğimi.
Sen Ali. Ali getir buraya.
Sana ne oldu? Kapatmıyorum anne.
Bunu banyoya yapıştıracağım.
Bak.
<laughs> Unutmuşum. Bunu banyoya yapıştıracağım.
Şey oynayacağız, saklambaç oynayacağız.
Nereye yapıştıracağım gösteririm.
Tamam mı? Hadi kapat.
Çünkü çocukların şampuanını böyle kenarlara koyuyorum ve güzel gözükmüyor.
Kızım kapatırsan saklambaç oynayacağız.
Şöyle yapıştırmak için de şeyleri var. Hiç delik yapamam oraya.
O değil, kırmızıya bas.
Bunu da yapıştırırken yine gösteririm. Ay.
O,
Ay.
sana düşüyor işte.